Mutlu günler sevgili seyirciler. Denizli Metropol yayınına hoş geldiniz diyoruz. Evet, Anadolu'da ilk beş yüzdeki yirmi üç Denizli firmayı DESİAD'ın katkılarıyla sizlere tanıtmaya devam ediyoruz sevgili seyirciler. Ee, Ekonomist Dergisi her yıl Türkiye Ekonomi Bankası işbirliğiyle gerçekleştirdiği Anadolu'nun en büyük beş yüz şirket araştırmasının iki bin on dokuz yılına ait sonuçları açıklandı. Ve Denizli'den de yirmi üç firma bu beş yüz dev arasına girdi sevgili seyirciler ve pandemi nedeniyle DESİAD bu yıl plaket töreni yapamayacağından dolayı farklı bir formatla yirmi üç Denizli firmayı onur, onur etmek istedi ve bu kapsamda yirmi üç Denizli bu büyük başarıyı DESİAD ve Denizli Metropol Haber işbirliğiyle Denizli Metropol ekranında Anadolu'nun ilk beş yüzünde yirmi üç Denizli var programında anlatıyor sevgili seyirciler. Bugün de ülke genelinde doksanıncı sırada, Denizli'de ise yirmi üç firma arasında onuncu sırada olan Aynes Gıda'yı sizlere anlatacağız, tanıtacağız sevgili seyirciler. Ve karşımızda da Aynes Gıda Genel Müdürü Sayın Murat Hocalar var. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar.
Evet efendim, sağ olun, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Nasılsınız?
Ee, efendim siz de bu yirmi üç firmanın arasına girdiniz. İlk duygularınızı alalım Murat Bey, buyurun.
Ben e, Anadolu'nun en büyük beş yüz şirketinin arasında Denizli'den yirmi üç şirketin çıkması ve bunlardan birinin de Aynes olmasından dolayı gerçekten kıvanç duyuyorum. Başarılar hiçbir şeyde olmadığı gibi tesadüf değildir. E, şirketimiz zorlu süreçlerin ardından başarılı bir performansla ciddi bir dönüşüm e, yaşıyor. E, dönüşüm ihtiyacı ne aslında yaşanan zorluklar e, getiriyor. E, bu e, zorlukların e, sonucunda da aldığımız e, dönüşüm kararları doğrultusunda e, Aynes'i e, iki bin on dokuz yılının küllerinden yeniden doğurduk. Diğer bir deyişle e, bin altmış çalışanı tek işletmede bin sekiz yüz ton süt işleme kapasitesine sahip, Türkiye'nin süt ve süt ürünleri üreten en büyük şirketlerinden biri Aynes. Bunun yanında yeniden e, yapılandırdığımız organizasyonumuz, operasyonel e, iyileştirmeye yönelik ciddi çalışmalarımız, sonuçlarla birlikte e, süreçlerimizi e, tekrar e, e, yapılandırmamız karlılığımızı da ciddi anlamda e, arttırdı. E, zarar eden bir e, şirketten e, faaliyet karı e, üreten, net kar üreten bir şirket haline e, Aynes'i getirdik. E, Aynes e, iki bin on dokuz I S O beş yüz şirket sıralamasında da iki yüz yirmi beşinci sıradan yüz doksan yedinci sıraya yükseldi e, iki bin on dokuz yılında. Tabii daha gidecek çok yolumuz var. E, ekibimle e, inanmış bir şekilde bir e, sefer görev emri almış şeklinde e, büyük bir e, mücadele e, vererek yolumuza devam ediyoruz. E, biz e, Aynes e, için kenetlendik. Aynes'i e, için e, güçleniyoruz. Güçlendikçe de inşallah e, büyümeye devam edeceğiz.
Ee, peki efendim, böyle bir başarı bekliyor muydunuz ve bu başarı nasıl geldi? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
E, demin sözlerimin arasında da e, ifade ettim. E, öncelikle e, ben e, Aynes'in başına aşağı yukarı e, iki bin on dokuz Ocak ayında e, geldim diyebilirim. E, burada e, en önemli faktör e, insan kaynağı. E, doğru ve işinde e, uzman e, arkadaşlarımızı e, istihdam ettik. Bir e, ekip olarak e, değer zincirinin tamamında e, faaliyet gösterdik. Bu e, satın alma e, süreçlerinden e, satış süreçleri ve e, müşteri ilişkilerine kadarki süreci tekrar e, organizasyonumuzla birlikte yapılandırdık. Her noktada tasarruf e, bilincini ve sürekli iyileştirme e, bilincini e, geliştirdik. iki bin on dokuz yılında bir e, stratejik e, e, planımızı, beş yıllık stratejik planımızı belirlemek üzere bir e, arama toplantısı yaptık. E, Sayın Oğuz Babüroğlu e, moderatörlüğünde. Bu, e, e, burada sekiz öncelikli başlık çıktı. Bunlardan e, bir tanesi e, e, satış organizasyonumuzu ve satış yapılanmamızı e, geliştirmekti. E, diğeri e, her şirkette olduğu gibi bizde de e, nakit akımı ve nakit akımı ile ilgili e, süreçlerimizi e, daha e, detaylı ve takip edilebilir hale e, getirdik. Buraya e, izlenebilir ve şeffaf bir e, yapıyı e, çok e, hassasiyetle e, monte ettik. E, pazarlamada e, e, faaliyetlerimizde Tekrar e, Aynes'in hikayesini yazmak üzere bir e, çalışma başlattık ki iki bin yirmi yılında e, Aynes e, yeni hikayesi, yeni e, görseli e, ve yeni ruhuyla inşallah e, sizlerin beğenisine e, çıkacak. İnsan kaynakları tarafındaki e, stratejik e, e, kararımız doğrultusunda hedeflerle yönetim e, ve e, insana öncelik e, değer verecek faaliyetleri ve takım olma ruhunu e, geliştirdik. Ve Denizli bizim için çok önemliydi. Önce e, Denizli'de bulunan bu fabrikamızın önce e, Denizli tarafından benimsenmesi ve kabul edilmesi e, gerekiyordu. O yüzden dedik ki Denizli halkını e, Aynes'e aşık etmemiz lazım. Bununla ilgili tüm sivil toplum kuruluşlarıyla, e, tüm e, e, birliklerle, üretici tarafında birliklerle çok yakın e, ilişki e, sağladık. E, hatta en son e, Aynes satış tırımızla da e, şirketlerimizin e, özellikle bu pandemi döneminde ayağına kadar Aynes'i götürerek e, tüm e, çalışma hayatındaki insanların Aynes ürünleriyle tanışmasını e, sağlıyoruz. Böyle bir e, stratejik e, plan doğrultusunda yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Peki efendim, tabii bu iki bin on dokuz sonuçlarıydı. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde de e, benzer başarıyı bekliyor musunuz Murat Bey?
E, şimdi tabii iki bin yirmi yılı e, hepimiz için gerek şirketlerin gerek yöneticilerin hepimizin e, dayanıklılığının ve mücadele gücünün e, test edildiği, liderliğinin test edildiği bir e, yıl oldu. E, çok şükür e, iki bin yirmi yılı Aralık sonu e, itibariyle e, aşağı yukarı yüzde otuz beşlik bir e, cirosal e, büyümeye e, ulaştık. Bu e, bizi e, bir nokta dört yüz otuz beş e, milyar T L'lik bir e, ciroya ulaştırdı e, Aynes olarak. E, ve e, bu e, büyümeye karşın e, yine faaliyet kârı üreten e, bir e, şirket olarak e, yolumuza devam edeceğiz. Fakat e, iki bin yirmi yılı e, pandeminin etkisiyle e, bizim de içinde bulunduğumuz ev dışı tüketim e, kanalında bir zayıflama e, göstermiş olmakla birlikte organize perakende e, kanadında e, çok ciddi e, atılımlar yaptık. Yine stratejik planımız doğrultusunda markalı ürünlerimizi arttırmak yönünde almış olduğumuz kararın da e, desteğiyle e, biz e, aşağı yukarı markalı ürün nokta sayımızı yüzde yüz oranında arttırdık ve bugün kırk iki bin noktada e, tüm ürünlerimizi e, tüketiciyle e, buluşturabiliyoruz. Bu dönem e, bizim için böyle bir fırsatı da e, getirdi. E, bu anlamda e, çok şükür iki bin yirmiyi e, gerek çalışma arkadaşlarımızın e, sağlığı, gerek onların e, ailelerinin sağlığı, gerekse işimizin sürdürülebilirliğine çok daha büyük emek vererek e, yürüttük. Ve ben e, bunda da e, önemli bir e, başarı elde ettiğimizi e, düşünüyorum. Aşağı yukarı e, bölgeden e, süt alım miktarımızı da e, yüzde on oranında büyütmüş olduk e, bu süreç içerisinde. E, dolayısıyla günümüz şartlarının getirdiği, pandemi şartlarının getirdiği zorluklara e, rağmen e, yarattığımız bu e, başarıdan e, mutluyum. E, arkadaşlarımızla birlikte iki bin yirmi bir yılına daha büyük bir e, umutla başladık. E, dolayısıyla yine e, daha önce bahsettiğimiz stratejik planımızda almış olduğumuz e, ana başlıklar doğrultusunda e, çalışmalarımızı e, devam ettireceğiz.
Evet. Peki sayın hocalar, kısa ve uzun vadede planlarınızı öğrenebilir miyiz? Gelecek planlarınızı Aynes'in.
Şöyle, e, bizim e, e, bu sene iki bin yirmi e, yılında başlattığımız e, çok e, önemli bir e, e, adım e, da e, Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi'ni e, imzaladık. E, küresel, e, biliyorsunuz şirketler yalnız e, yarattıkları cirosuyla, karıyla değil, e, aynı zamanda e, sürdürülebilirlikte e, gerek e, topluma gerek dünyaya verdikleri katkıyla da e, değerini oluşturuyor. Biz bu e, e, misyon çerçevesinde e, Küresel İlkeler e, Sözleşmesi'nin e, imzacısı olduk. Küresel İlkeler e, Sözleşmesi net olarak e, ülkelerin, dünyanın, e, ülkemizin ve şirketlerin e, sürdürülebilir bir e, büyümesini e, ne e, katkı sağlayan e, bir süreç. Yani ekonomik büyüme yanında çevrenin korunması ve sosyal e, sorumluluk e, bilinci içerisinde e, topluma fayda yaratmayla ilgileniyor. Bir defa bu e, konuyla ilgili e, sürdürülebilir kalkınma e, amaçlarımızı e, belirledik. Bu sürdürülebilir kalkınma amaçları içerisinde e, su e, sürdürülebilirliğine katkı sağlamak, e, küresel ısınmaya yönelik e, e, enerji kullanımlarını azaltmak, e, açlıkla mücadeleye yönelik gıda atıklarının e, azaltılması ve e, her türlü ambalaj atığının azaltılması. E, bunun e, bunun yanında da e, şirketimizin e, zaten içinde bulunduğu e, e, sektör süt sektörü olması nedeniyle e, dünyadaki e, yerine geçemeyecek, tek başına sütle bile hayatını sürdürebileceğiniz çok değerli bir mucizevi gıdayı üretip e, tüketicilerimize sunuyoruz. Bu mucizevi gıdanın e, sağlıklı beslenmede e, daha fazla rol e, almasını e, sağlayacağımız bir e, sürdürülebilir kalkınma amacı doğrultusunda hedeflerimizi belirledik. Bu e, yönde ilerleyeceğiz. Bu e, iki bin yirmi birdeki bizim e, ilk e, sürdürülebilirlik yıllık raporumuzu Birleşmiş Milletler'e sunacağımız bir yıl olacak. E, bunun yanında demin de bahsettiğim gibi e, Ocak ayı içerisinde e, tamamladık. E, İnşallah Şubat ayında e, Türkiye'ye yeni Aynes'i hem e, görseliyle hem e, ruhuyla, duyusuyla, hikayesiyle e, tekrar e, e, lansmanını e, gerçekleştireceğiz. E, bu anlamda e, Aynes'in e, bir e, büyüme e, ivmesini daha e, kazanacağımızı e, düşünüyorum. E, tabii e, bunun dışında e, verimli çalışma e, süreçlerimizi e, yine e, sürdürülebilir e, kılacak e, şekilde e, dijitalleşme ve e, bu e, dijitalleşmenin getirdiği e, verimlilik şirketimizin e, karlılığını da e, arttırmak e, hedefindeyiz.
Evet. Efendim tabii yıllarca İzmir'de başarılı çalışmalar yaptığınızı da biliyoruz Murat Bey. Bir yıldır da efendim Denizli'desiniz. Aynes'in başındasınız efendim.
Evet.
Bir iş insanı olarak Denizli'nin yıllardır konuştuğu bir konu vardır efendim. Denizli'nin insan kaynağının gelişimi. Bu insan kaynağının gelişim açısından neler yapılabilir ve siz de Aynes olarak bu konuda bir hamleniz var mı efendim?
Ben, e, Aynes bildiğiniz e, üzere e, iki bin on sekiz, iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarından beri Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu yönetiminde devam eden bir şirketimiz ve Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu'nun yönetimi istihdama ve istihdamın geliştirilmesi konusunda ciddi hassasiyeti var. Dolayısıyla biz bu görevi aldığımızda Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu, yani T M S F'nin de bana verdiği güçle biz işimizi büyüterek karlı hale getirme hedefiyle ilerliyoruz. Dolayısıyla küçülerek verimliliği arttırıp karlılığı arttırmak değil, tam tersine büyüyerek, büyüdükçe istihdamı arttırarak ve bu yönde istihdamı arttırmak, mevcut istihdamımızı korumak yönünde hareket ediyoruz. Dolayısıyla Aynes Gıda bu anlamda şanslı. Hem kendisi için şanslı, hem çalışanları için şanslı, hem bölge ve Denizli için şanslı bir kavram, bir şirket olarak değerlendirebiliriz. Sonuç itibariyle burada biz iki bin yirmi bir yılında ve üç yıllık bir projeksiyon içerisinde Aynes'i çalışma hayatında da en çok tercih edilen, sektörümüzde en çok tercih edilen üç şirket arasına sokmaya çalışıyoruz. Ve bunun için de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Nasıl Aynes'i sektörümüzde üç önemli şirket arasına sokma mücadelesini verirken doğru beyinleri de bu şirkete taşıyabilmek açısından bu çalışmaları da, da sürdürüyor olacağız. Tabii bunun için de sayının dışında insan kaynağımızın da geliştirilmesiyle ilgili gerek eğitim faaliyetleriyle, gerek e, hedeflerle yönetim e, anlayışımızla, e, gerek ödül, e, öneri ödül sistemlerimizle e, insanlarımızı sürekli işimizi büyütmeye ve geliştirme konusunda aktif tutmaya çalışıyoruz. Bence bu içerideki bu dinamizm dalga dalga dışarıya da yayılacak diye düşünüyorum.
Evet. Efendim e, tabii e, bu program DESİAD'ın katkılarıyla yapılıyor. E, DESİAD'ı takip ediyor musunuz efendim? DESİAD'ın çalışmalarıyla ilgili neler söylersiniz?
DESİAD'ı yakından takip ediyorum. Ee, özellikle de DESİAD'a şu anki e, başkanı Okan Bey'in de e, e, şahsında e, teşekkür ediyorum. E, gerçekten e, onlarla yakın e, diyalog içerisindeyiz. E, bizim e, e, gelişmelerimizde e, takip içindeler ve e, Aynes'in gelişmelerini de takip ederek DESİAD çatısında bunları nasıl e, paylaşım e, içerisinde e, olabiliriz şeklindeki e, düşünceleri de e, konuşuyoruz. E, çok e, sayıda e, e, sanayici ve e, iş, adı, e, iş adamı e, DESİAD çatısı altında e, bir araya gelmiş ve ülkemize, bölgemize e, yön verecek ekonomik, sosyal ve yapısal stratejiler üretmek ve kamuoyunda farkındalığını e, beraber ve el ele vererek arttırmak e, için e, çalışmalar yapıyor. E, bu e, güzel kentimizin uzun dönemde sürdürülebilir ve rekabet üstünlüğü elde edecek potansiyelini ortaya çıkartmak, e, değer yaratacak ve katma değeri yüksek projelerde anılmasını desteklemek amacıyla biz de DESİAD'ın bir üyesi olarak hep e, derneğin e, yanında e, olacağız ve e, beraber e, güçleneceğiz diye düşünüyorum.
Peki efendim, son olarak iki bin yirmi bir yılından beklentileriniz nedir efendim Murat Bey?
Bir defa tabii en önemli e, konu pandemi. Pandemi felaketi karşısında insanların sağlığının yanında dünya ekonomisi de ciddi e, darbeler aldı. iki bin yirminin son çeyreğinde kovid on dokuza karşı aşı ve e, tedavide ilerlemeler olumlu beklentileri arttırarak belirsizliği e, azalttığını görüyoruz. Krize karşı hükümetlerin aldığı tedbirler ile küresel ekonomik faaliyetler birçok sektörde hızlı bir şekilde e, toparlandı. Ancak bazı hizmet sektörlerinde faaliyetler kısıtlamalardan etkilenmeye devam ediyor. E, Türkiye pandemi şartlarından etkilenmekle birlikte alınan tedbirler sayesinde bu süreçten e, güçlenerek çıkacağımızı e, düşünüyoruz. E, kovid on dokuz süt sektörünün toplumdaki rolünü daha keskin bir e, odağa yerleştirmiştir. Bizim açımızdan da bu bir fırsattır. Çünkü e, süt ve süt ürünleri sektörü e, bu dönemde gerçekten sefer görev emri almış ve bu e, süt mucizesi için e, mücadele etmektedir. E, süt bildiğiniz üzere e, dünyadaki yeryüzündeki tek başına bir canlıyı ayakta tutabilecek, yaşamını devam ettirebilecek özelliklere sahip tek gıdadır.
E, bunun e, ötesinde bir başka gıda yoktur. Yani proteiniyle, yağı, karbonhidratıyla, su, suyuyla ve biz e, e, topluma bu e, değerli mucizevi e, gıdayı tüm tedarik zinciriyle e, birlikte e, bu dönemde e, sağlıklı bir şekilde e, ulaştırdık ve ulaştırmaya e, devam edeceğiz. Bakın e, bu süreç içerisinde e, sokak sütçülüğünde e, ciddi bir e, azalma gördü. Tam tersine kamudaki bir e, dezinformasyonla ciddi bir sokak e, sütüne e, talepte artış olmuştu ama Covid on dokuz pandemisi burada e, ciddi bir e, e, tekrar e, geriye dönüşü e, sağladı ve e, sağlıklı gıdayı e, insanlar, e, halkımız e, alması gerektiğini e, çok daha net bir şekilde e, öğrenmiş oldu. Ben e, paketlenmiş e, ürünlerin e, çok daha önem e, kazanacağını düşünüyorum e, bu anlamda. Bizim sektörümüz o yüzden e, Covid on dokuzla birlikte e, toplumdaki rolünü daha keskin bir şekilde e, ortaya e, çıkartmıştır diye düşünüyorum. Biz e, üreticimizle e, el ele vererek e, sağlıklı ürünleri en sağlıklı şekilde, en e, e, doğal haline en yakın şekilde üretip e, e, topluma e, sunmaya devam edeceğiz. Ve e, sektörün gelişimine de bu şekilde ciddi e, katkılar sağlayacağız diye düşünüyorum.
Evet. Peki sayın hocalar, çok teşekkür ediyoruz. Efendim hem sizin şahsınızda hem size hem de e, Aynes Gıda'ya başarılar diliyoruz efendim.
E, çok teşekkür ederim bana da bu fırsatı verdiğiniz için. E, size e, ve e, DESİAD'a e, şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olun efendim, iyi çalışmalar. Evet sevgili seyirciler, Anadolu'nun ilk beş yüzünde yirmi üç Denizli var programımızın birinin daha sonuna geldik.
Sağ olun.
Bir başka programda yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın diyoruz.